Kimler öğretiyor size böyle şeyleri ya? Sen keşke öyle dalış yapmasaydın oraya. Üçünün arasına girdin.
Evet biraz ben de sonradan fark ettim ama.
Evet, sonradan mı fark ettin? Biz mesela önce bir Komet'i vuracağız. Sonra T elli dördü vuracağız. Bir canı var adamın.
Ondan sekmeseydi o ölecekti.
Aa oğlum maç çok kritik ha.
Sen sana bakıyor oğlum şu an maç.
Vallahi çok kritik şu anda maç. dört yüz on altı şuradan çıkıp vurursa öldüm.
Arkadan T elli dört geliyor. Aşağı nişan al. Aşağı T elli dörde vur önce. Vur onu. Heh.
Sakin ol champ.
Vur onu. Geliyor geliyor.
Bir saniye.
Geliyor. Paletle.
Yeah! <laughs>
<laughs>
İşte bak kola kullandım, erken reload ettim. Yoksa o beni vuracaktı. <laughs> Bak kola işte ya- yaktı bizi ama kola. Aynı zamanda da aynı zamanda da kola diyorum.
Tamam reklam yapmayalım.
Coca-Cola demiyorum. Coca-Cola deseydim reklam olurdu.
E niye yedi gün Fanta demiyorsun kola yani?
Abi kola, içtiğin içeceğin adı kola. Pepsi Cola diyorsun mesela.
<laughs>
Kaptın mı işi? Coca-Cola dersem reklam olur.
Ben anlamam. Kahve içenler şu an üzülüyor yani.
Tabii canım, kahve içenler şu an neydi? Nikotin mi vardı kahvede? Yok, ne vardı? Kafein vardı. Kahvede kafein. Biz şeker, şekerci. Neyse, iyiydi. Eğlenceli bitti sonra. Yandık mandık ama <laughs> yanını görür Allah demişler.
Hayatın kıyısında oynadın resmen böyle.
<laughs> Aynen.
Yaşamın kıyısında. Bir tane demeç almışsın, bir tane delinmişsin.
Aynen öyle. Bir taneyle o bir taneyle ölüyordum az daha. Ve şu anda arka planda ne çalıyor biliyor musun Serdar?
Matrix mi çalıyor?
Bülent Ersoy'dan Yananı Görür Allah.
<laughs> Yok artık.
Vallahi. <laughs> Şlar.
Gibi yanışlar, yıkılmış gönlüm ne adaklara da boşuna kaçışlar.
Gibi yaşlar, çileli
Evet arkadaşlar yeter. Bugün eğlendik, güzeldi. Saat on iki buçuk oldu. Artık yatış vakti ya. Daha dur, daha dur, daha, daha dur diyorsunuz ama artık gitmem lazım ya. İş güç var yarın.
Yazarsa olur hem kul hem de pul, bir de aşk cepte kavrulur.
Hey, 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 hey.
Yananı görür Allah, e görür inşallah.
Allah! İnşallah.
Çaresi yoktur
Evet Serdar, var mı söylemek istediğin son şeyler? Kapatıyorum yayını.
Vallahi güzel bir gün oldu. Herkese iyi geceler.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim. Güzel, eğlenceli geceydi. Eh, bir sonraki yayında görüşmek üzere diyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Şarkıyı bitireceğim, merak etmeyin. Ben susacağım. En son şarkıyı dinleyeceğiz. Sonra da yayını kapatacağız. Hadi hepinize iyi geceler diliyorum. Şarkının keyfine varalım şimdi de.
Ak yazarsa olur hem kul hem de pul, bir de aşk çifte kavrulur.
<laughs>
Şık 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 şık. <laughs> Ulan gece gece.
Yananı görür Allah, e görür inşallah.
Ha, saçım başım darmadağın olmuş ya.
Maazallah. Yananı görür Allah, e görür inşallah, inşallah.
Allah görür inşallah.
Çaresi yoktur maazallah.
Evet.
Görür Allah, e görür inşallah.
Hadi ben gittim. Görüşürüz. Yayın da birazdan kapanır.
Maazallah. Yananı görür Allah, Allah, e görür inşallah, inşallah. Çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, e görür inşallah. Çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, Allah, e görür inşallah, inşallah. Çaresi